Somut soruyorum Sayın Başkan size. Bir, bu kurumla ilgili yapılan söyleşinin tümü bugünden itibaren noktası virgülüne kadar internet sayfamızda yayınlanacaktır. Alan Smith sizin söylediklerinin tersini bize söylemiştir. İlginçtir. Somut sormak istiyorum. Mesela şöyle enteresan bir durum var. 1997'den bu yana ödül dağıtan bir kurum ilginçtir. Birleşmiş Milletler Çevre Programı'yla 2007'de anlaşma yapıyor. Niçin?
Bana ne? Bizi ne ilgilendirir yani?
1997 ile 2007 arasında 10 yıl bu ödülleri dağıtmıştır. Niçin? 2.
Demek ki ancak o tarihte uygun görmüşler.
Hayır, 97'den itibaren dağıtıyor ödülleri. Bizim şöyle bir iddiamız yok zaten. Böyle bir kurum yoktur, böyle bir kurum ödül dağıtmıyordur diye bir yaklaşımımız yok. Böyle bir kurum, evet doğrudur. Birleşmiş Milletler Çevre Programı yani UNEP'le çalışması olan bir kurumdur. Adam Smith'in net söylediği, gazetede yayınlıyoruz yarından itibaren net söylediği bir şey var.
He?
UNEP'le
Diyor ki
Yok diyor.
ilişkisi var diyor.
UNEP,
Yani UNEP'le ilişkisi var.
müsaade eder misiniz?
Orada yani yalan yazdınız.
Bakın şu belgeyi siz verdiniz ve bu belgeyi arkadaşımıza Adam Smith vermedi. Şu anda sizin burada verdiğiniz belge 2007 tarihlidir.
Verdi halde.
2007 tarihli belge bize şimdi sizin tarafınızdan ulaştırılıyor ve çok net şunu söylüyorum.
Araştırmak sizin göreviniz değil mi başkanım? Araştırmak. Hayır, orada diyor verdim diyor kendisine yanındaydı.
Lütfen kayıt altına alın.
Nerede görüyor?
UNEP'i temsil edebilecek pozisyonda değildir bu şirket. Birleşmiş Milletler adına da ödül veremez.
Pardon, bu konuşmaların kaydı var mı Elon Smith'in ilgili?
Tabii var. Ha, tabii çok çok doğru söylediniz.
Kayıt ve görüntüler var mı?
Yarın biz yalnızca yazılı değil, kayıtları da ses bantını da doğrudan
Eyvah eyvah ya, ne yapayım ya?
Protokolü
yayınlayacağız.
Perişan et.
kendisine verdiğim halde diyor Alan Smith yayınlamadı diyor.
Adam Smith'le ilgili. Sayın Başkanım, bu anlamıyla da kayıt altına almanızda yarar olduğunu düşünüyorum. 3, enteresan.
Bir dakika bakın bir saniye.
Müsaade edin, müsaade edin, müsaade edin Sayın Başkanım.
Evet.
Ben sorularımı sorayım. Yani yeterince gazete adına hakarete uğradık zaten.
Muhabire de verdim diyor.
Biz tabii bunu bilerek de geldik. İlginç bir şey Sayın Başkanım.
Muhabire verdim diyor bu protokolü, ona göre hemen yok diyor ya diyor.
Yani davetiniz bile enteresandı. Yurt gazetesini rezil etmek üzere bir basın toplantısı düzenliyorsunuz.
Evet.
Bu bile enteresan.
Bu kadar iftira ya.
3, Sayın Başkan, şunu net sormak istiyorum. 1997'de yetkisi olmamasına rağmen ödül dağıtmaya başlayan bu kurum, ödül dağıttığı şehirlerin hiçbir tanesi, altını çiziyorum, Ankara'yla yarışabilecek ölçüde büyük şehir değildir. Enteresan, Almanya'da uzun süre yaşamış birisi olarak Sayın Başkan'ın hani Avrupa'da da var diyor ya, bunların çoğu köy ve kasabadır. Almanya'yı söyleyeyim, Sayın Başkan yetkili birisi vardır mutlaka sizin. Yetkili bir kadronuz vardır burada.
Kategoriler farklı, o kategori farklı.
Almanya'da adı sanı olmayan, bakın 2011 kayıtlarına bakın, Almanya diye geçiyor.
Kategori olarak küçük şehirler, biz büyük şehirler kategorisine sınır bilmiyor.
Hem ödül alıyor hem proje ödülü alıyor Sayın Başkan. Bunların çoğu Ankara gibi Türkiye'nin başkenti koca bir şehirle yarışabilecek yerler değildir. Ekliyorum Sayın Başkan, lütfen şu soruma cevap verir misiniz? Eğer şehirlerle ödül verilecekse, bir kriter alınacaksa hemen size bir iki örnek vermek istiyorum.
Haberin özü bunlar değil ki.
Mesela The Economist soruyorum Sayın Başkan,
Ya sen bana sualini sor. Sualini sor.
Haberin özü bu değil ki.
soruyorum. Bakın diyorum ki
Haberin, bak bir şey söyleyeyim.
Haberin özü sponsorluk.
Söylediklerin haberin içerisinde bunların hiçbiri yok.
var var Sayın Başkan.
Parayla aldığınıza dair bir
Sayın Başkan soru şu
Ya
belge var.
peki.
sen parayla aldığımı söylüyorsun.
Bakın soru şu.
Parayla aldığımı nasıl ispat ediyorsun onu söyle.
Şunu bitireyim. Lütfen şunu bitireyim.
Parayla aldığımı nasıl?
Bakın bu şehirler Sayın Başkan,
Bırakın.
Sponsorluk var mı?
bu şehirlerin tamamı Ankara'yla yarışabilecek şehirler
Bırakın.
Ya olabilirse değerli.
değildir.
Ya bir kere mahiyetini...
Söylüyorum. 2012 Sayın Başkan, 2012'de The Economist şey veriyorum, kaynak veriyorum. The Economist, New York Times, Mercer ve McDonald's kaynakları dünyanın yaşanabilir 10 kentini sayıyorlar.
Haberin başlığı
10 kentin içinden
He?
rüşvetle aldım. Haberin başlığı rüşvetle aldım diyor.
hiçbirinde ne Ankara'nın ne de bir Türkiye kenti var.
Esas ona sen cevap ver.
İlk 50 kenti içinde de Türkiye kentleri yok.
Var mı elinde bir belge?
Bu
İkincisi değil.
jürinin liyakatları da belli değil. Jürinin liyakatları da belli değil.
Sen seçeceksin herhalde.
Haberi yapan arkadaşımız jüriyi sordu. Jüriyle ilgili Adam Smith şu an başkanın dağıttığı listeyi arkadaşımıza veremedi.
Demin bir Adam Smith'in bir şeyini verdiniz bana. Nerede o?
Bu anlamıyla Sayın Başkan, can alıcı soru şu.
Ha, şurada şurada.
Bu ödül alan şehirler Ankara ile yarışabilir mi? Ben size kriterleri söylüyorum.
Ben can alıcı ben sorayım da.
Bakın ilk onu şöyle sıralamışlar.
Hı? Tamam, sordunuz suali.
Ben peki.
Oturun, tamam, kafi. Evet.
Bir şey daha, bir iki sorum daha var.
Siz şunu ispatlayın.
Şimdi hayır, ben size bir sual soracağım.
Tabii sorun lütfen.
Bizim bu adamlara para verdiğimize dair sizin elinizde belge var mı?
Haberin başlığı.
Peki bizim elimizde ayrı hiçbir belge yok.
Yalan söylediniz yani.
Şöyle bir, hayır, yalan söylemedik.
Ama karalıyorsun yani.
Ya
Bizim
Rüşvetle aldım.
o burada resmen parayla aldınız diyorsun.
şeyimiz şu. Bakın, hayır, bakın sponsor, bakın genel şeyi şu.
Neye bakacağız?
Bir belge yok. Adam
Belge yok yani yalan söyledi.
Smith'e sormanızı öneririm.
Yani yalan söyledi.
Peki Sayın Başkan, ben size şeyi söyleyeyim.
Gazeteci kanıtlamak zorunda ya.
Adam Smith'i Ankara'dan misafir ettiniz mi?
Kanıtlamak zorundasın. Benim parayla aldığıma dair, parayla al...
Sayın Başkan, Adam Smith'i Ankara'da misafir ettiniz mi?
Bir dakika. Konudan konuya atlama. Konudan konuya atlama. Suale cevap ver.
Evet tabii.
Bana ben para verdim mi? Sponsorluk yaptım mı? Elinde belge var mı? Niye böyle iddia ediyorsun?
Haberin özü bu.
Bakın bu bir iddiadır.
Haberin özü.
Haberin özü bu. Benim para verip aldığım.
Biz bakın,
Para verdiğimi ispat ediyor musun?
haberin özü bir tek bu değil. Haberin özü şu.
Hayır.
Bu ödül uydurma bir ödüldür.
Efendim sen bunun cevabını versene. Sen bunun cevabını versene.
Ankara'ya yakışmaz diyoruz.
Sen bunun...
Ayrıca Sayın Başkan, bize göre bakın burada kandırılan sizsiniz.
Kardeşim laf ebeliği yapma.
Kandırılan sizsiniz. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı kandırılmıştır.
Ya bir kere olayı bilmiyorsun.
Ankara Büyükşehir... Biz sizi savunuyoruz. Bu anlamıyla bakarsanız biz sizi savunuyoruz.
Bak bir şey söyle. Hayret bir şey. Bir ayda. Rüşvetle aldın de, ondan sonra da savunuyorsun de.
Sayın Başkan, rüşvet nerede burada?
İnsan bir parça yüzü kızarır ya.
Rüşvet nerede Sayın Başkan?
Utanır ya.
Şu haberde rüşvet nerede?
Kaç tane haberin içerisinde?
Lütfen rüşvet nerede söyler misiniz?
Parayı bas al ödülü.
Parayı bas al demiyor musunuz?
Bakın başlık şu. Sponsor parayı basıyor, Melih ödülü kapıyor.
Evet. Ne bu? Bu ne?
Evet.
Şimdi bakın bu noktada bakın
Kim kaptı? Kim kaptı? Ben kaptım.
hayır siz hayır, çok bakın hayır hiç kıvırmıyorum.
Sponsor kim? Benim. Kimi kastediyorsun? Lafı hemen kıvırıyor musun şimdi?
Hiç kıvırmıyorum.
Dans ediyorsunuz.
Bakın böyle kullanırsanız bakın
Ya bu kadar da böyle hak
Net, net, net bir şey
ama siz konuştunuz.
ediyorsunuz.
söyle. Bak
Hak ediyorsunuz.
Eğer bize söz bakın hakaret ediyorsunuz. Bizim burada olmamızın da anlamı yok. Hakaret ediyorsunuz. Bu bir kamu kurumunda, bir belediyede
Ya sen çamur atıyorsun, pislik şey yapıyorsun yani.
Ya siz...
koca Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın biz sonuçta bir
Siz bizi rüşvetçilikle suçluyorsunuz.
Tamam. Tamam oturun, sualinizi sordunuz ki abi ben cevabı vereceğim.
gazetecilik yapıyoruz. Bakın ama hakaret ediyorsunuz.
Tamam.
Efendim hakaret ettiysen mahkemeye verirsin.
Yani kişisel olarak bile hakaret etmeniz doğru bir şey değil Sayın Başkan.
Bakın hakaretin ne olup olmadığını mahkeme takdir edecek.
Biz gazete olarak sizi mahkemeye vereceğiz.
Buradaki bütün konuşmalarımın da hepsini mahkemeye verirsiniz.
Peki Sayın Başkan. Siz bizi dinlemek istemiyorsunuz anladığımız kadarıyla.
Ben ne konuştuğumu bilen kişiyim. Yeter. Dinledim. Sualime soruyorum, cevap vermiyorsunuz. İftira atıyorsunuz, belge yok.
Bakın soruları ben sordum Sayın Başkan. Siz konuştunuz. Ben de size karşı soru soruyorum. Bir gazeteci olarak soru soruyorum.
Hangi soruyu sordun bana?
Çok net soruyorum Sayın Başkan. Bu şehirlerin hiçbir tanesi Ankara ayarında değildir.
İşte bir cevap al.
Ben de diyorum ki 2012 kriterlerini söyleyin.
Bir dakika dur. Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya. Bir kere sen yarışmanın niteliğini bilmiyorsun. Oradaki yapılan yarışma küçük şehirler için ayrı, büyük şehirler için ayrı kategorilerde yapılıyor.
5 tane büyük şehir sayar mısınız başkan bana?
İşte oradaki katılan, bakın sevgili kardeşim, orada katılan bir yığın büyük şehir var.
5 tane büyük şehir sayabilir misiniz bana?
Onları da bulur veririm sana. Ama bir dakika.
Lütfen bulun verin. Liste burada.
Ya sevgili kardeşim, oradaki bakın her kategori kendisine göre ayrı. Küçük şehirler ayrı, 4 ayrı kategori var. Biz en üst kategoride yarışıyoruz.
Sayın Başkan bana 5 tane büyük şehir sayın.
Her kategorinin...
Ben susacağım.
Sevgili ya laf ebeliği yapma, otur. Tamam. Yeter yani, aynı şeyi sordun. Burada 4 tane kategori var. Bu 4 kategorinin en üst kategorisinde biz yarışıyoruz.
Başkan yani biz hakaret edilmek zorunda değiliz yani.
Bu. Bak 1. 1.
Peki teşekkür ediyorum Sayın Başkan.
1. 1. Demek ki yalan söylediniz. Demek ki iftira attınız.
Hiç yalan söylemedim Sayın Başkan.
Nasıl? Bana hem sponsor diyorsun hem değil diyorsun.
Sayın Başkanım beni konuşturacaksanız belki notlarım var.
Başkanım böyle
Yeter.
Başka
karşılıklı şeye dönüyor.
Karşılıklı konuş. Sorunu sordun, otur.
Sorusunu sordu, cevabını beklesin lütfen.
Kafi. Elimde sponsorluk yapıldığına dair belgeyi ispat edeceksin. Bir. Ondan sonra jüri olmadığını ispat edeceksin. İki. Böyle de ondan sonra arkana dönüp gideceksin. Üç. Omurgasız gazetecilik yapılmayacak. Dört. Onur, çamur atılmayacak. Beş.
Beklemiyor, cevabını almayı bekliyor.
Cevabı almayı bile beklemiyorsun. Altı.
Sayın Başkanım.